Hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle Tonguç Kampüs'te tarihte Birinci Dünya Savaşı'na geldik. Birinci Dünya Savaşı'yla konumuzu açacağız diyelim. Biliyorsunuz ki bu ay artık bizim için e, özellikle tarihi şekillendireceğimiz bir zaman dilimi. Bugün sizlerle Birinci Dünya Savaşı'na bakıyoruz. on beş Şubat Salı günü. on altı Şubat'ta Milli Mücadele. Bu haftanın soru çözümünü yapacağız. Haftaya Atatürkçülük, Atatürk ilkeleri ve Türk İnkılabı'yla devam edecek bu düzlemimiz. E, tabii hemen hemen e, sözel kanalımızda e, burada sözel derslere ait tüm veri ve takvim niteliğine bu videoların açıklama kısmından ulaşabilir. Aynı zamanda bu derslerin P D F'lerine de bu videoların açıklama kısmında ulaşmanız mümkündür diyelim. E, tabii elinde T Y T, A Y T kronoloji kitabı bulunanlar için söylüyorum. E, bizim bağlamda bu ders niteliğinde çözmemiz gereken sorular kısmı nerede, nerede, nerede? Birinci Dünya Savaşı. Bakın hemen şurada beşinci altıncı adımda dördüncü bölümde yirminci yüzyıl başlarında Osmanlı ve Dünya'da yüz seksen dört yüz seksen beş kısmına barındıran yine Mondros Ateşkes Antlaşması ve e, Mudanya'ya kadar giden e, nitelik, daha doğrusu Mondros Ateşkes Antlaşması maddeleri birden dörde kadar öyle söyleyelim. E, bu bağlamı barındırıyor. Gelecek dersten itibaren işte milli mücadele bizim ders niteliğimizi oluşturacak. Orada işgallerin başlamasından Mudanya'ya, Lozan'a kadar giden süreci görmeye çalışacağız. yüz seksen dört yüz seksen dokuz arası şöyle gösterelim. Burada mevcut Ö S Y M kazanımlarına göre her soru tipinin örneğinin bulundurduğu, işte öncül sorular, kronolojik sorular, eşleştirme soruları, paragraf tipi sorular, bu nitelikteki soruları da lütfen çözünüz. Ee, bunlardan çözerek de kendinizi geliştirme imkanı e, mümkün değil. Hadi bakalım lafı daha fazla uzatmayalım. Dersimize başlangıç yapalım. Şimdi öncelikle savaşın özel ve genel nedenleriyle bir başlangıç yapalım. Bizim için önemli olan, arz eden kısımlardan biri bu. Sınavlarda gelebiliyor. Aşağıdakilerden hangisi savaşın özel nedenleri arasındadır, genel nedenleri arasındadır? Bu bağlamda sorularımızın geldiğini ifade etmek gerekir. Şimdi özel nedenlerdeki temel taktiğimiz şu. Özel nedenlerde iki ülke arasındaki temel problemler esas. İşte demiş ki Almanya Fransa arasında Alsace-Lorraine, Almanya İngiltere rekabeti, sömürge unsuru, Rusya Avusturya Macaristan arasında Balkanlardaki nüfus alanı yaratma çabaları vesaire. Bunlar dikkat ederseniz ülkeleri ilgilendiriyor. Halbuki sömürgecilik, milliyetçilik, silahlanma yarışı, bloklaşma, gruplaşma bunların hepsi bütün devletleri ilgilendirdiğinden ötürü geneldir. O zaman taktik. Genel nedenler bütün ülkeleri ilgilendiriyor. Özel nedenler problemi yaşayan ülkeler arasındaki problem e, nitelikleridir. Unutmayalım. Peki savaş başlamadan önce ve savaş başladıktan sonra grupların dağılımlarına bakalım. Savaş başlamadan önce İtilaf devletlerini İngiltere, Fransa ve Rusya oluştururken İttifak devletlerini Almanya, Avusturya, Macaristan ve İtalya oluşturmaktadır. Savaşın başlangıç kısmında İtalya taraf değiştirerek nereye geçiyor? İtilaf devletlerinin kısmına geçiyor. Buna bağlı olarak da Amerika, işte Sırbistan, Romanya, Japonya, Yunanistan gibi diğer devletler de daha sonradan İtilaf blokuna katılan devletler arasındadır.
İttifak devletlerine baktığımız zaman e, İtalya gibi büyük bir gücü kaybetmiş niteliğini bulunduruyor. Buna bağlı olarak da daha sonradan bu bloka Osmanlı ve Bulgaristan gibi devletlerin de eklendiğini görmek mümkündür diyelim. Bloklarımız ve taraflarımız bu şekilde. Bunlar da sınavlarda karşımıza gelebiliyor. Peki e, savaş sırasında ve öncesinde imzalanan gizli anlaşmalara bakalım burada. Gizli anlaşmalarla ilgili de A Y T'de sınav soruları geliyor. İçerikler sorulduğu gibi mesela şöyle bir soru gelmişti son senelerde. Aşağıdakilerden hangisi yani Birinci Dünya Savaşı öncesi ve sırasında imzalanan gizli anlaşmalarda taraf olan devletlerden biri değildir diye. Yunanistan sorunun doğru cevabıydı. Yani böyle sorular da gelebiliyor, öyle söyleyelim. Ee, peki e, gizli anlaşmalar. Boğazlar Konferansı'nda İngiltere, Fransa, Rusya, Boğazlar ve çevresiyle ilgili e, kısmı Rusya'ya verme vaadiyle e, bir sözleşme imzalıyorlar. E, yine Londra Konferansı'nda Antalya, Konya, Aydın, İzmir İtalya'ya verilen bir esas olarak belirlenmiştir. Öyle söyleyelim. Ee, yine e, Sykes-Picot Antlaşması'nda işte Adana, Suriye, e, Fransa'ya, Irak çevresi başta İngiltere'ye veriliyor burada. E, McMahon Antlaşması'nda İngilizlerle Araplar bir gizli anlaşma niteliğinde. Araplara bağımsız bir devlet e, verme sözü var İngilizlerin. Yani buna karşılık olarak da savaşta Osmanlı'ya karşı savaşmaları vaat ediliyor. Petrograd Sözleşmesi var. E, Sykes-Picot'u Ruslar onaylayacak. Yine burada Doğu Karadeniz'i Ruslar ele geçiriyor. E, Saint-Germain Antlaşması'na gelelim. E, burada Sykes-Picot ve Petrograd anlaşmaları İtalya tarafından da onaylanıyor. Yani bu bağlamlara baktığımız zaman aslında hani Boğazlar çevresi, buna bağlı olarak da hani İstanbul'un bulunmuş olduğu alan gizli anlaşmaları Rusya'ya, İzmir ve çevresi İtalya'ya, e, Anadolu'nun güney kısımları e, bunlar Fransa'ya, Orta Doğu coğrafyasında İngiltere'ye bırakıldığını, Arapların da temelinde burada e, kendi bulunmuş oldukları topraklarda bir devlet kurma sözü aldığını görebiliyoruz. Ama bu antlaşmalar e, Ruslar temelinde savaştan çekilmesiyle beraber Brest-Litovsk Antlaşması'yla dünyaya duyurulacaktır. Bu yüzden anlaşmanın esasları aslında e, kısmi olarak veya belirgin değişikliklerle Mondros'tan sonra uygulanmaya çalışılıyor. Öyle diyelim. Peki Osmanlı'ya gelelim. Şimdi bir savaş patlak verecek. Osmanlı burada tarafsız kalamaz. Çünkü savaş zaten Osmanlı toprakları üzerine gerçekleşiyor. Bu yüzden Osmanlı ilk olarak İtilaf Devletleri'nin kapısına çalışacaktır. Ancak İtilaf Devletleri Osmanlı'yı yanında istemiyorlar. Niye? Çünkü bir defa Osmanlı askeri açısından oldukça güçsüz, kuvvetsiz bir durumda. Aynı zamanda adamlar zaten kendi aralarında Osmanlı topraklarını paylaştıkları için Osmanlı diyorlar ki sen karışma savaşa. Sen tarafsız kal. Bunun üzerine e, Almanya e, safına Osmanlı'ya yaklaşacak. Niye? Niye? Çünkü Osmanlı bir defa kaybettiği toprakları geri almak istiyor. Buna bağlı olarak siyasi yalnızlıktan kurtulmak istiyor. E, bir de İttihat ve Terakki'nin Alman hayranlığı niteliği var. Bu yüzden e, Almanya'nın yaklaşacak Osmanlı. Peki Almanya ne için Osmanlı'yı istiyor? Osmanlı mesela askeri gücü, askeri teknik gücü mü var? Hayır. Modern bir ordusu mu var? Hayır. İşte ekonomisi mi çok kuvvetli? Silah teknolojisi mi çok ileride? Hayır. Ama Osmanlı'nın jeopolitik konumu çok önemli. Çünkü İngiliz-Fransız sömürgelerine giden yollar üzerinde.
Buna bağlı olarak yeni cepheler açarak Almanlar yükünü hafifletmek istiyor. E bir de halifelik ve insan gücünden, bakın teknik askeri güç değil, insan gücü, insan sayısı olarak bu güçten istifade etmek isteyecektir. Halifelik gücünden ne için yararlanmak istiyorlar? Çünkü adamlar temelinde şunu arzu ediyorlar burada. Hani biz e, Fransızlarla İngilizlerin sömürüsü altında bulunan İslam topraklarında halifenin gücünü kullanarak burada isyanlar çıkaralım. Bu yüzden temelinde buna bağlı olarak hareket edecekler diyelim, unutmayalım. Tabii dikkat ederseniz biraz hızlı ve seri pratik anlatmaya çalışıyorum. E, bu dersin geniş konu anlatımını hemen sağ üst köşedeki e, video simgesine tıklayarak izleyebilirsiniz. Onu da yeri gelmişken söylemiş olalım. Peki Osmanlı nasıl savaşa girdi? E, İtilaf donanmasından kaçan e, Goben ve Breslau adlı gemiler Osmanlı denizlerine, karasularına sığındı. Osmanlı bu gemileri himayesine aldı. Bu gemilere e, işte Yavuz ve Midilli isimlerini vererek Alman komutanlar, donanma komutanları e, komutasında Rusların Sivastopol, Odessa gibi limanlarını bombalayarak bir oldu bittiyle bir anda savaşa girmiş oldu. E, tabii Osmanlı e, savaşa girdikten sonra gerek kendi topraklarında gerek müttefik topraklarında e, cephelerle savaşmışlardır. Öncelikle burada taarruz cephelerine bakalım. Şimdi taarruz cephelerinden ilkine Kafkas cephesi oluşturuyor. Amaç burada Rus işgalindeki Kars, Ardahan ve Batum'u burada geri almak ve hani Rusya'da işgal altında bulunan yerlerde Türkleri esaretten kurtarmak. Bu amaçla Sarıkamış Harekatı bölgede düzenlenmiş ancak mevsim şartlarının uygunsuzluğu ve askerlerin gerekli yani böyle e, o soğuk şartlara uygun teçhizatla bulunmamasından ötürü askerlerin e, Ruslara bir kurşun atmadan donarak ölmesine sebebiyet vermiştir. E, Ruslar da e, çok rahat bir şekilde Doğu Anadolu'yu ele geçirmiş. E, bunun üzerine de e, on altıncı Kolordu Komutanı Mustafa Kemal bölgede görevlendiriliyor. E, Muş ve Bitlis'i Ruslardan geri alıyor. E, ta ki ne vakte kadar Kafkas cephesinin tam kapanması, Rusların savaştan çekilmesi Brest-Litovsk Antlaşması'na yönelik e, çekilişine kadar devam eden bir cephedir. Başarısızlıkla sonuçlanan bir cephe, onu söyleyelim. E, bir de bu cephe sırasında Tehcir Kanunu'nun çıkarılması niteliği var. Ermenilerin bölgede taşkınlık çıkaran ve Türk köylerine, kasabalarına yönelik katliam harekatlarında bulunan Ermenilerin bölgeden göç edilmesine yönelik olarak e, Tehcir Kanunu çıkarıldığını söylemek lazım. İkinci manada burada e, cephede e, Kafkas cephesine gelelim. Bizim için yine başarısızlıkla tamamlanan bir cephedir. Almanların isteği üzerine e, işte e, kanal kısmında, Mısır tarafında e, bölgeden İngilizleri uzaklaştırmak gayesiyle açılan bir cephe olduğunu söyleyelim. Cemal Paşa'nın yapmış olduğu taarruz e, burada başarısızlıkla sonuçlanmış. Başarısızlıkla sonuçlandığı gibi burada İngilizler Osmanlı ordularının üzerine giderek Osmanlı ordularını Suriye'nin e, burada Suriye'ye kadar geri çekmek zorunda bırakmıştır diyelim. Çanakkale cephesine gelelim. Tüm cepheler arasında başarıya ulaşan ilk ve tek cephedir bizim için diyelim. Bu cephenin temel gayesi şu nitelikle başlayalım. Artık savunma cephelerine geçtik. Ee, İtilaf Devletleri tarafından açılan bir cephe. Amaç ve gaye burada e, zor durumda, ekonomik manada zor durumda kalan Ruslara yardım gönderebilmek, işte Osmanlı'nın e, merkezlerini ele geçirerek Osmanlı'yı saf dışı bırakmak ve savaşı kısa sürede bitirmek. Temel amaç gaye bu şekilde. Öyle diyelim. E, ama gerek deniz savaşlarında, gerek kara savaşlarında İtilaf donanmasının ve İtilaf ordusunun e, özellikle Çanakkale Boğazı'nın geçmesine izin verilmemiştir. E, zaferle ayrılıyor bu nitelikte. Bu e, cephede gerek Cevat Paşa, gerek Mustafa Kemal yapmış oldukları kahramanlıklarla da ön plana çıkan isimler arasında mesela Cevat Paşa on sekiz Mart kahramanı unvanı veriliyor. Mustafa Kemal'in de e, bu Çanakkale Savaşları sırasında karargahının bulunduğu yere verilen isim Kemal Yeri'dir. Öğretmenlik sınavlarında çıkmıştır. Biraz ayrıntıdır ama olur da sorulursa diye notlarınız arasında bulunsun diyelim dipnot olarak. İran-Irak cephelerine gelelim. Irak cephesi bizim için önemli. Ne konuda önemli? Çünkü e, Çanakkale cephesiyle bir noktada ortak unsuru barındırıyor. O da Ruslara yardım gönderilmesidir. Bakın Kafkaslar üzerinden Ruslara yardım gönderilmesi derse e, Irak, Boğazlar üzerinden Ruslara yardım gönderilmek denirse Çanakkale sorularımızın doğru cevabı olur. Unutmayalım bunları. E, peki bu cephede ne yapılıyor? Bu cephede Irak ve İran üzerinden burada Rusya'ya yardım gönderilmek isteniyor. Her ne kadar yerel hani böyle e, ufak çaplı muharebelerde Osmanlı başarılı olsa da mesela bunlardan biri Kutul Amare'dir. Osmanlı burada savaşı kazanmıştır. Halil Kut Paşa, e, İngiliz Generali Tarşan ve beraberindeki orduyu esir almıştır. Ama daha sonra İngilizler burada destek kuvvetlerle bölgede kuvvetlenerek e, Osmanlı ordularını e, mağlup ediyorlar. Bizim için başarısızlıkla sonuçlanan bir cephe daha. Suriye-Filistin cephesine gelelim. İtilaf Devletleri Suriye-Filistin'i ele geçirmek, Osmanlı'yı da Süveyş kanalından uzak tutmak istiyor. E, gayelerine ulaştılar mı? Ulaştılar. Osmanlı için yine başarısızlıkla sonuçlanan bir e, muharebeler dizisi. Ta ki Mustafa Kemal Suriye'nin, Halep'in e, kuzeyinde İngilizleri durdurana kadar. Hicaz Yemen cephesine gelelim. Bu cephe Osmanlı'daki o İslamcılık anlayışının çöktüğü cephelerden biridir. Çünkü bu cephe sırasında Araplar İngilizlerle işbirliği yaparak Osmanlı'yı sırtından vurmuştur. E, Fahrettin Paşa uzun bir süre Medine'yi e, savunsa da e, kutsal topraklar İngilizlerin eline geçiyor. E, Çöl Kaptanı unvanı da Fahrettin Paşa için diyelim. E, evet, Hicaz Yemen'de bizim için başarısızlıkla sonuçlanan bir cephe niteliği. Bir de yardım cephelerimiz var burada. Ee, hani Galiçya, Romanya, Makedonya cepheleri. E, bu cephelerde de Osmanlı müttefik devletlerine yardım edebilmek için e, sınırları dışarısında da mücadele etmiştir demek gerekir. Evet, Bu nitelik bu şekilde. Peki Birinci Dünya Savaşı'nda yaşanan gelişme nitelikleri nasıl? Önemli, bazen sınavlarda sorulabilir. Ee, mesela Çanakkale Savaşları'ndan sonra Bulgaristan'ın ittifak devletlerine, İtalya'nın ise İtilaf devletlerinin safına geçtiğini bilelim. Bulgaristan sınavda sorulabiliyor. Hani e, Çanakkale Savaşları'ndan sonra ittifak blokuna katılan devlet hangisidir vesaire diye e, denk geldiğim sorular mevcuttu. Yine Rusya'nın e, hani gerek İran, Irak üzerinden gerekli desteği alamaması, gerek Çanakkale Savaşları'ndan sonra gerekli desteği alamaması ve e, Rusya'da patlak veren bir devrim hareketi var, Ekim Devrimi. Bu devrimden sonra Bolşevik ihtilalinin patlak vermesi e, ve Brest-Litovsk Antlaşması'yla Rusların savaştan çekilmesi aslında İbre'nin tamamen ittifak devletlerine dönmesine sebebiyet vermiştir. Ta ki ne vakte kadar? Amerika'nın savaşa katılmasına kadar. Amerika iki Nisan bin dokuz yüz on yedide savaşa katıldı. Peki Amerika nasıl savaşa katıldı? Ee, şimdi Alman Dışişleri Bakanı Zimmermann özellikle e, Meksika'yı Amerika'ya karşı bölgede savaşması için kışkırtıyor. Tabii Zimmermann'ın çekmiş olduğu bu telgrafların İngilizler ve Amerikalılar tarafından e, çözülmesiyle e, Amerika Birinci Dünya Savaşı'na dahil olmuştur. İtilaf blokunun yanında. Zimmermann telgrafı yine öğretmenlik sınavlarında giren bir sorudur. Hani bu Zimmermann telgrafıyla e, Amerika'nın katılmış olduğu savaş hangisi diye tabii uzun bir metinle sormuşlardı. Ama bu da dipnot olarak notlarınız arasında bulunsun diyelim. Ee, devam edelim. Peki e, bakın burada Zimmermann telgrafından ayrıntılı olarak bahsetmişim. O niteliği sizlere vermişim. E, ne oldu? Savaşı İtilaf Devletleri kazandı. Çünkü Amerika'nın gerçekten üstün bir e, askeri teknolojisi ve gücü kuvveti var. Öyle söylemek gerekir. E, tabii Amerika savaşa katılırken Wilson ilkelerini yayınlamıştı. Bu Wilson ilkelerinde Amerika Birleşik Devletleri e, savaştan sonra oluşacak düzenle ilgili de e, bir e, dizi e, önemli esasları da açıklamıştı. Mesela işte savaştan sonra kimse kimseden toprak almayacak. E, her millet kendi kaderini kendi belirleyecek, self determinasyon. E, veya işte başka ne olabilir? Türklerin çoğunlukta bulunduğu bölgelerde Türklerin hakimiyeti esas gibi maddeler var ki Osmanlı savaştan çekilmesindeki en önemli maddelerden biri budur. Öyle değil. E, ve hani savaştan sonra bir cemiyeti akvam, bir hani milletler cemiyeti kurulma fikri. Hepsi e, Amerika Birleşik Devletleri tarafından Wilson ilkelerinde e, belirtilen esaslar arasındadır diyelim. E, tabii savaştan sonra çok uluslu imparatorluklar yıkıldı. Çekoslovakya, Polonya, Macaristan, Yugoslavya gibi yeni devletler kuruldu. E, doğal olarak yeni devletlerin kurulması Avrupa'nın siyasi haritasını değiştirdi ve Cemiyeti Akvam, Milletler Cemiyeti e, kuruldu diyelim. Peki bu Wilson ilkelerinde bakın bizleri barındıran esaslar neler, onlara bakalım. Mesela diyor ki Osmanlı topraklarında Türklerin çoğunlukta olduğu yerlerde kesin egemenlik hakkı Türklere verilecek. E, dedik ya bu ilke Osmanlı savaştan çekilmesini hızlandıran bir gelişme. Osmanlı Devleti'nde yaşayan diğer uluslara da kendi geleceğini belirleme hakkı veriliyor. E, burada milliyetçilik ilkesine dayalı Osmanlı'yı bir bölme gayesi amaçlamışlardır. E, İstanbul Çanakkale Boğazları da tüm devletlerin gemilerine açık olacaktır şeklinde bir madde niteliğimiz var burada dikkat ederseniz. Bu madde unsurunda da e, amaç ve gaye niteliğini e, tamamen hani Boğazlardaki Türk hakimiyetini bertaraf edebilmek. Aslında egemenliğe aykırı niteliği de içerisinde barındırıyor diyelim.
Peki Osmanlı toprakları nasıl paylaşıldı? Özellikle savaş niteliğinde. Bakın İngiltere, Irak coğrafyasına, Fransa, Çukurova, Güneydoğu Anadolu, Musul ve Suriye çevresine gidiyor. İtalya, Batı Anadolu on iki ada kısmında. Ruslar ise İstanbul, Boğazlar, Marmara kıyıları niteliğindeydi. Ama Ruslar savaştan çekilince bu bölge İtilaf Devletleri'nin ortak niteliği alanı üzerine şekillenmişti diyelim, unutmayalım. Peki Birinci Dünya Savaşı'nın ateşkes anlaşmaları neler bizim için? Bulgaristan'da Selanik, Osmanlı ile Mondros, Avusturya Macaristan'da Villa Giusti, Almanya ile Rethondes antlaşmaları ateşkes anlaşmalarıdır. Daha önceki ÖSYM sınav sorularında gelmiştir. Hani ateşkes anlaşmalarından biridir değildir veya hangi devlette hangisi imzalanmıştır tarzında sorulabiliyor. Peki barış anlaşmaları neler? Almanya ile Versay, Avusturya ile Saint Germain, Bulgaristan'la Neuilly, Macaristan'la Trianon ve Osmanlı ile Sevr anlaşmaları da barış anlaşmaları niteliğindedir. Lütfen ateşkesle barışı unutmayınız. Ateşkes hani e, savaşın hani e, cephelerdeki niteliğine son verme, barış ise tamamen e, savaşı bitirmeyle ilgili. Bunlar da sorulabiliyor. Unutmayalım, tamam mı? Peki devam edelim. Ee, gelelim Osmanlı ile imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması'na. Şimdi madde ve yorum niteliği çok önemli. Sınavlarda daha çok bunlar sorulabiliyor. Bu yüzden buradaki maddelerin yorumlarını e, bizim için daha önem arz eden nitelikler. İşte Boğazları İtilaf Devletleri'nin denetimine bakıyorsun. Egemen devlet anlayışına aykırı. İtilaf Devletleri güvenliklerini tehdit, e, e, tehdit olarak gördükleri yerleri işgal edebilecekler. İyi de kardeşim neresi burası? Hani sen her yeri benim güvenliğimi tehdit ediyor diye işgal edebilirsin. Yani burada amaç ve gaye nedir? E, tamamen işgallere bir yasal zemin hazırlama. Doğu Anadolu altı ilde bir karışıklık çıkarsa bölge işgal edilecek deniliyor. E, ne amaç? Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurabilmesine fırsat sağlayabilme. E, Osmanlı kuvvetleri bakın elli bin kişiyle sınırlandırılıyor. Silah ve cephanesi itilaflara bırakılıyor. E, Osmanlı esirleri serbest bırakılmıyor. Dikkat ederseniz Osmanlı'yı tamamen savunmasız bırakma temel gaye. Teknik ve ekonomik alanlara baktığım zaman demiryolları, bütün ulaşım ve haberleşme araçları, limanlar, toros tünelleri, geçitler, İtilaf devletleri denetimine bırakılarak ulaşım ve haberleşme niteliğinde Osmanlı'yı zayıflatma ve işgallerde özellikle insanların e, koordinasyonunu eksiltme vardır. Yani işgallere karşı direnişlerde. Niye? Çünkü en basit örnekte şöyle vereyim. İzmir işgal edildikten altı ay sonra doğuya bu haber gidiyor yani. Öyle düşünün. E, bu yüzden adamlar gerçekten e, işgal niteliklerine iyi bir unsur da bağlandırmış. Bir de ilave burada bir bilgi daha vereyim sizlere. Mondros bazen bazı sınavlarda geliyor, böyle üst düzey sınavlarda geliyor ama belki sizin gibi e, lise grupları içinde sorulabilir, üniversite grupları içinde sorulabilir. Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalayan Osmanlı adına Bahriye Nazırı Rauf Bey'dir, tamam mı? Rauf Orbay'dır. Osmanlı adına imzalayan Bahriye Nazırı Rauf Orbay. Evet, gelelim Paris Barış Konferansı'na. Buraya bakalım. Şimdi Paris Barış Konferansı özellikle savaşta galip devletlerin toplandığı bir konferans bizim için. Bu konferansa Amerika, Fransa, İtalya, Sırbistan, Japonya, İngiltere gibi devletler katılıyor. Tabii devletlerin farklı amaç ve gayeleri var burada. Mesela Amerika'nın temel gaye ve e, istenci burada e, hızlı bir şekilde Milletler Cemiyeti'ni kurmak ve Monroe doktrinine, yani yalnızlık doktrinine geri dönmek.
Fransa'nın temel gayesi Almanya'yı Avrupa siyasetinden uzak tutmak, bu yüzden ağır barış şartlarını Almanya'ya dikte ettirmek. İtalya'nın gayesi burada Avusturya ve Anadolu'dan topraklar elde edebilmek. Sırbistan'ın temel gayesi Akdeniz'e çıkmak. Japonya'nın temel gayesi Çin'den toprak almak. İngiltere'nin temel gayesi ise statükoyu devam ettirmek. Bu yüzden e, ne yapacak? Hızlı bir şekilde burada İngiltere, e, Amerika'nın Amerika'nın e, Wilson ilkelerini esas alarak kurulması planlanan cemiyeti kurmayı e, hedefliyor ve burayı da hedefleyerek ne yapıyor temelinde? Amerika'yı saf dışı bırakıyor. Ve Fransa ile beraber statükoyu korumak adına e, Paris Barış Konferansı'nda etkin olmaya başlıyorlar. Tabii konferansta önemli unsurlardan biri de İtalya'ya yaşanan gerilim durumudur. Çünkü İngiltere kendisine bağlı olan ve kendi güdümünde olan Yunanistan'a İzmir ve çevresini bırakmıştır. Bu durum İtalya'yı rahatsız etmiş, hatta İtalya konferansı terk etmiştir. Yine konferansın önemli hususlardan biri savaş tazminatı alınmayacak maddesidir. Buna rağmen savaş tamiratı adı altında yine de bu tazminatlar alınmıştır. Çünkü Amerika devre dışı kalınca Wilson ilkeleri de kısmi olarak devre dışı kalmıştı. Yine e, bir nitelikte Osmanlı Devleti ile barış anlaşmasının imzalanmaması esası var. Diğer devletlerle barış anlaşmalarının esasları belli iken Osmanlı ile Paris Barış Konferansı'nda barışın esasları şekillenmemiştir. Temel sebebi Osmanlı'yı nasıl paylaşacaklarını burada e, bir türlü karar verememeleridir. Bu yüzden Osmanlı ile görüşme San Remo Konferansı'na bırakılmıştır diyelim. Evet, dersimiz burada sona erdi. Mondros Ateşkes Antlaşması'nı Osmanlı adına imzalayan kimdi? Bunu ödüllü e, soru niteliğinde yorum kısmına yazmayı unutmayın. Gelecek derslerde tekrar görüşmek üzere. Size ve ailenize saygı ve selamlarla. Hoşça kalın.